Güneşli, güzel bir güne uyanmak, temiz havayı içinize çekmek, sevdiklerinizin sesini duymak. Hayat ne güzel değil mi? Güzel sürprizlerle mutlu olmak, zorlu sürprizlere ise sağlık olsun diyebilmek. Sağlığınızda beklenmeyen kötü sürprizlerle karşılaştığınızda sağlık olsun diyebilmeniz için Zurich Sigorta yanınızda. Sağlık olsun, kalp krizi, kanser ve felç gibi kritik hastalıklarda hastanede tedavi görmeniz durumunda size destek olur. Ayrıca trafik kazası, alerjik şok ve zehirlenme gibi beklenmeyen acil durumlarda hastanede tedavi olurken sizin yanınızda olur. Sağlık Olsun kapsamında check-up hizmetinden faydalanabilir, sağlığınıza dair risklere karşı erkenden önlem alabilirsiniz. Diş hekiminde muayene olma, diş taşı temizliği ve tek diş filmi hizmetinden de yılda bir kez ücretsiz faydalanabilirsiniz. Sağlık Olsun zor zamanlarınızda yanınızda olur, sağlığınız güvencede olur.